Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Rockstar oyunlarındaki doğrulamaları nasıl kaldıracağız onu göstereceğim. Öncelikle aşağıda vereceğim GitHub linkinden nlcl.exe'yi indiriyoruz. Masa üstüne indirelim. Şimdi arkadaşlar bunu niye yapar bir insan onu açıklayayım. Diyelim ki ikinci el bir hesap aldınız. Ve ikinci el aldığınız hesapta başkaları da giriyor mesela item satıştan vesaire. Onun için bunu kullanmak isterseniz yani doğrulamayı kaldıracaksınız. Zaten ikinci el hesaplarda ondan dolayı da doğrulamayı kaldırmak en mantıklısı. Hem Rockstar Games Launcher'dır, Rockstar Social Club'dır. Bunların arkada açık olması da sisteminizi yorar. Şunu. Şimdi aşağıda vereceğim linkten, GitHub linkinden önce indiriyorsunuz. Ondan sonra NLCL'i açıyorsunuz. Direkt açılıyor zaten. Gördüğünüz gibi NLCL Launcher GTA 5, RDR2 ve GTA 4 için geçerli. Minecraft Bedrock Edition'da getirmeyi düşünüyorlarmış adamlar. Çalışıyorlarmış şu anda. Şimdi öncelikle Change Location diyoruz. Oyunumuzun konumunu seçiyoruz. Bu bilgisayar. Yeni birimde Games, Grand Theft Auto 5. Oyunun kurulu olduğu yeri seçiyoruz. Sonra Open Selected Folder diyelim. Doğru olduğundan emin olalım. Şimdi buradan Install Mod istiyoruz. Ben de zaten vardı ama yine de yapayım ben sizin için. Evet. Bypass dediği için gene Open Selected Location diyoruz. Buraya Launcher diye bir şey gelecek ya da mesela GTA 5'te Play GTA 5 olacak. RDR2'de de yapmıştım, denemiştim. O zaman da Launcher diye bir kısa yol geldi. Evet. Onu alıyorsunuz. Da şöyle göstereyim. O launcher geldiği zaman sağ tık yapıyorsunuz. Gönder. Masaüstü kısa yolu diyorsunuz. Ondan sonra işte ismini falan ayarlıyorsunuz şöyle. Bunlardan seçersiniz şu şekilde. Oyuna girersiniz. Ben şimdi oyuna da gireceğim hani içiniz rahat etsin diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz da açıldı şu anda. Oyun açılırken herhangi bir donma vesaire yaşamadım ben. Oraları hızlandırma sebebim de sizi çok bekletmemek oldu. Hani şimdi orayı hiç koymazsam rahat etmeyecekti. O yüzden direkt hızlandırayım falan dedim ben. Şimdi size sıkıntılı mı değil mi? Hani virüs konusundaki şeyini göstereceğim. Şöyle hemen antivirüs açılırsa artık. Evet. Şu alttakine basalım da bir geçsin şu. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok yani hilenin hiçbir yerinde. Hile şu an masa üstünde olmasına rağmen, yüklü olmasına rağmen. Ha, bunu yaptıktan sonra silebilirsiniz zaten. Ondan yana sıkıntı olmuyor. Mesela benim bayağı bir modum var. Gördüğünüz gibi modlarım da aktif bir şekilde çalışıyor. Her neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza atarak bize destek olabilirsiniz. Biz size elimizden geldiğince destek oluyoruz. Lütfen siz de bize destek olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.